Fonksiyonlarda homojenlik kavramı. Bu videomuzda fonksiyonlarda homojenlik konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle fonksiyonlarda homojenlik nedir? O noktadan başlayalım. Çok değişkenli fonksiyonlarda bir fonksiyonun ölçekleme özelliğinin olup olmadığını belirlememizi sağlayan bir yöntemdir homojenlik kavramı. Bunu bir yazarak başlayalım. Tek değişkenli fonksiyonlarda da homojenlik kontrol edilebilir ama anlamlı bir şey vermez. Biz burada değişkenler arasındaki ölçekleme etkisini kontrol etmeye çalışıyoruz. Çok değişkenli fonksiyonlarda ölçekleme özelliği olup olmadığını belirlemede kullanılır. Şimdi buradaki ölçekleme ile neyi kastediyoruz? Bir tanımını yazalım matematiksel olarak, onun üzerinden konuşalım. Çok değişkenli bir genel bir formül yazalım. Bu kadar fazla değişkeni olan bir fonksiyon kullanmayacağız ama x1'den xn'e kadar değişkeni olan bir fonksiyon düşünelim. Fonksiyonu k dereceden homojendir eğer belli bir özelliği sağlarsa. K dereceden homojendir. T büyük 0 için diye buraya bir not düşelim. Homojendir eğer bu fonksiyonda her değişken yerine t ile çarpılmış ifade gelirse, yani ölçekleme ile kastettiğimiz işte bu. Biz burada girdileri belli bir t çarpanı ile çarpıp yazdığımızda çıktının nasıl etkilendiğini ölçmekle uğraşıyoruz. Homojenlik de bununla ilgili ölçekleme özelliği kontrolü ile ilgili. Şimdi tx1, tx2, nokta nokta, txn her bir değişkenin yerine t ile çarpılmış halini yazdığımızda eğer ki bu t'li kısım bütün değişkenlerden ayrılıp t üzeri k biçiminde bu fonksiyonun başına alınabilirse xn şeklinde biz bu fonksiyona k dereceden homojendir deriz. Yani buradaki t'nin üssü açısından bakıyoruz buna. Burada da biz bir ölçekleme yaptığımızda bütün girdilerin çıktılara aynı şekilde etkide bulunduğunu ve bu fonksiyonun ölçekleme özelliğine sahip olduğunu bize gösteriyor. Şimdi buradaki t ölçekleme faktörüdür.
Ölçekleme faktörü. K homojenlik derecesidir. Homojenlik derecesi. Basit örnekler üzerinden inceleyecek olursak K 1 olan bir örnekle başlayalım. K1, bunun anlamı birinci dereceden homojen. Bunun bir örnek fonksiyonunu görelim. Fx, y. Çok değişkenli fonksiyonlarda kullanılır dedik. Tek değişkenli fonksiyonda kullanırız. Onda da homojenlik kontrol ederiz, hesaplarız da anlamlı bir özelliği yok. Biz burada değişkenler arası ilişkiyle ilgileniyoruz daha çok. Fx, y, x artı y olsun. Bunda şimdi burada bahsettiğimiz şeyi uygulayacak olursak x yerine tx, y yerine ty koyarsak burada x yerine tx, y yerine ty. Bunu t parantezine çekersek x artı y olur. X artı y'nin yerine tekrardan fxy'yi yazabiliriz. T çarpı fxy. Biz fonksiyonun içine tx, ty koyduğumuzda fxy fonksiyonunun t ile çarpılmışı çıktı. Buradaki t'nin üssü 1 olduğu için bu birinci dereceden homojen bir fonksiyondur. Mesela 2 olan bir örnek görelim. İkinci dereceden homojen. Fxy x kare artı y kare mesela. Bunda tx, ty koyacak olursak, bunun yerine tx koyarsak tx'in parantez karesi. Bunun yerine ty koyarsak ty'nin parantez karesi. Bir harfin yerine üslü bir ifadedeki tabanın yerine bir şey koyarken onu parantez içinde koymalıyız. T kare x kare, t kare y kare olur. Buradan t kare parantezine çektiğimizde x kare artı y kare olur ki buradaki x kare artı y kare yerine tekrar fxy yazabiliriz. Dolayısıyla t kare çarpı fxy'ye ulaştık. Yani bizim ftx ty fonksiyonumuz t kare çarpı fxy oldu. Yani ikinci dereceden bir homojen fonksiyon ile karşı karşıyayız. Şimdi homojen olmayan bir örnek görelim. Fxy x kare artı y küp mesela. Bir başkası fxy x artı y artı 4.
Bunlara koyalım. Tx, ty'yi koyduk. Burası t kare x kare olur. Burası t küp y küp olur. En fazla t kare parantezine çekebiliriz. X kare artı t y küp. Burası bu fonksiyonla aynı olmadı. Yani biz bunu t üzeri k çarpı fonksiyonun orijinal hali biçiminde yazamıyoruz. Bu fonksiyon homojen değil. Yani biz buradaki girdileri ölçeklediğimizde tx, ty, yani mesela 2 ile çarpıp 3 ile çarpıp 2 ile çarpıp ölçeklediğimizi varsaydığımızda birisinin çıktıya etkisinin diğeriyle aynı ölçüde olmayacağını anlıyoruz. Buradaki y'nin etkisi aynı ölçüde değil. Eğer ki homojense hepsi aynı ölçüde. Buradaki derecede ne kadarlık bir etkide bulundukları ile ilgili bizim yorum yapmamıza sağlıyor. Tabii onlar kullanılan çeşitli birimlerde farklı amaçlar için farklı sonuçlarla yorumlanabiliyor. Şimdi buraya geldiğimizde bunu kontrol edelim bir de. Tx, Ty. Buradakinin yerine Tx koyduk. Buradakinin yerine Ty koyduk. Buradaki 4. Buradaki 4 ölçeklememizi otomatikman bozuyor. Buradakinde de t'li bir şey olmalı ki t parantezine çekip de orijinal fonksiyonla t'nin çarpımı bir şey elde edebilelim. Sabit içeren fonksiyonların homojen olabilmeleri mümkün değildir. Bu da homojen değil. Şimdi homojenlik derecesi 0 olanı bir konuşalım. Çünkü bu belli ölçüde öneme sahiptir. K eşit 0 fonksiyonun çıktılarının, çıktısının diyelim, ölçeklemeden etkilenmediğini gösterir. Bizim açımızdan oldukça önemlidir. Yani fonksiyon bizim ölçekten bağımsızdır. Buna bir örnek fonksiyon verelim. Fxy, x bölü y. Buna tx ty koyduğumuzda tx bölü ty olur. T'ler birbirini götürür, x bölü y olur. Yani bizim f tx ty fonksiyonumuz fxy fonksiyonuyla aynı sonuca eşit oluyor. Yani biz bunu istediğimiz kadar ölçekleyelim.
Sonuç değişmiyor. Yani bizim fonksiyonun çıktısı ölçeklemeden bağımsızdır. Ölçekleme sonuca etki edemiyor anlamına gelir. Bu nerede daha çok kullanılır? 0 derecesine sahip homojen fonksiyonlar. Bu diferansiyel denklemlerde homojen fonksiyon vardır. Homojen diferansiyel denklemlerin çözümünde kullanılır. First order'larda, birinci mertebelerde. Diferansiyel denklemlerde kullanılır. Diferansiyel denklemdeki kullanımıyla soru çözümünün de örnek videosu gelecek. Şimdi burada son bir örnekle konumuzu noktalayalım. Yani homojenlik kavramı çok uzatacağımız bir kavram değil. Şöyle basit bir örneğimizle videomuzu noktalayalım. Bununla ilgili iki örnek soru da, örnek soru videosu da gelir. Aşağıdaki fonksiyonların homojen olup olmadıklarını belirleyiniz. Homojen iseler homojenlik derecesinin kaç olduğunu bulunuz. Homojenlik derecesini bulunuz. A şıkkımız fxy eşittir x küp artı y küp artı 2xy kare olsun. B şıkkımız fxy 4xy artı x kare artı 1. C şıkkımız fxy x küp y artı x üzeri 5 bölü y eksi 2x kare y kare. Tek tek kontrolümüze başlayalım şimdi. Bunun homojen olup olmadığını tespit edeceğiz. X yerine tx, y yerine ty yazıyoruz. Buraya tx yazarsak kübünü alırsak t küp x küp. Ty yazarsak kübünü alırsak t küp y küp. 2 çarpı tx çarpı buraya ty yazarsak t kare y kare. Buradan t küp parantezine çekebileceğimiz bir durum oluştu. T küp parantezine alırsak x küp y küp artı 2x y kare. T küp parantezine aldığımızda orijinal fonksiyon geldi. T küp çarpı fxy oldu. Bizim buradaki fonksiyon fxy'nin t küple çarpımı oldu. Homojen. Homojenlik derecesi t'nin üstü olan 3. Homojenlik derecesi 3. Alttakine gelelim. Sabit sayı olduğunda homojen çıkmayacağını zaten yukarıda konuşmuştuk. Şimdi homojen çıkmayacak. Bir kez daha yapalım bunu. Tx, Ty Buraya koyduk. 4tx, 4 burada ty artı buraya tx koyarsak t kare x kare artı 1. Buradan 4t kare xy artı t kare x artı 1. Buradaki 1 yüzünden t kare parantezine alamıyoruz. Homojen değil. Burada herhangi bir açıklama yapmamıza gerek yok. Ya da açıklarsak t kare parantezine çekip de orijinal fonksiyona ulaşamıyoruz gibi bir şey söylenir. Şimdi buraya geldik. Zaten bu işlem homojen olmadığını gösteren bir işlem. Üzerine daha yoruma daha fazla gerek yok aslında. Tx dy koyarsak, buraya tx koyarsak t küp x küp. Ty koyarsak ty. Tx koyarsak t üzeri 5 x üzeri 5 bölü ty. Eksi 2 t kare x kare olur. Bunun yerine koyarsak. Bunun yerine de t kare y kare olur. Buradan t üzeri 4 x küp y. Bir tane t sadeleştiririz. T üzeri 4 x üzeri 5 bölü y. Buradan da eksi 2t üzeri 4 x kare y kare. T üzeri 4 parantezine alınabileceği çok açık bir şekilde gözüküyor. T üzeri 4 parantezine çektiğimizde x küp y artı x üzeri 5 bölü y eksi 2x kare y kare. Bu fonksiyonun orijinal haline ulaştık. T üzeri 4 çarpı fxy elde ettik. Yani bizim ftx dy fonksiyonu orijinal fonksiyonun t üzeri 4 ile çarpılmışına eşit. Yani fonksiyonumuz homojen. Homojenlik derecesi de t'nin üssü olan 4. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.